Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tam da böyle yaprak mevsimi, böyle bugün sizlerle güzel bir yaprak sarma yapalım. Ben bağdan tazecik yapraklarımı topladım. İlk postası. Böyle onları güzelce kaynar suda haşlıyorum. Bugün size bunu anlatacağım. Bu yaprak sarması olacak. Bunu da sarma yaparız. Bu da tutların ilk çıkan yaprakları tazecik şöyle. Bunlardan da sarma yapacağız. Hadi başlayalım. Yaprağımı haşladım. Burada hazır. Tut yaprağımı da haşladım. Bu da hazır. İç malzemesi için 3 su bardağı pirinci yıkadım. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı biberim var. Bir tatlı kaşığı reyhan ve bir tatlı kaşığı nane. 3 yemek kaşığı kadar salçam var. Bu 1 kaşık domates salçası, 2 kaşık biber salçası olarak ben karıştırıyorum. 1'e 2 kullanıyorum. Şöyle bir su bardağı zeytinyağım var. Böyle bir tatlı kaşığı sumak ekşim var. Bu özellikle bizim Maraş'ımızın sarmalarında, dolmalarında olmazsa olmazdır. Şöyle bir büyük tabakta yeşil soğan ve maydanozum var. Azıcık da yeşil nane var. Ben mevsiminde yeşil soğan, sarımsak kullanmayı seviyorum. Sizler de böyle tercih edebilirsiniz. İçimiz bu şekilde oluyor. Şimdi sarmaya başlayalım. Kapat. Sarmalarımı yaptım, bitti. Şöyle tenceremin dibine sarmadan da önce böyle biz yaprakların büyük olanlarını ayırırız. Çok büyüklerinden yapmayız. Böyle 2-3 tane yaprak yerleştiriyorum tenceremin dibine. Daha sonra da sarmalarımı yerleştireceğim.
Bu şekilde yerleştirelim. Böyle daha güzel pişiyor. Üzerine de şöyle yaprak bırakalım. Bir tane de tabak koyalım. Pişirme suyu için bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar da sumak ekşi. Biz böyle kendi leğeninde yaparız ki dibinin yağı ziyan olmasın. 3 su bardağı kadar da sıcak su. Suyumuzu ekleyelim. Sarmamız kaynamaya başlayınca altını kısalım. Kapağını da hafif eğik bırakalım. Bu şekilde pişsin. Sarmamız biraz kaynadıktan sonra üzerindeki tabağı alalım. Sarmamız pişmeye devam ederken bir de ben size şunları da anlatayım. Bunlar ben çok toplamıştım. Sarmadan sonra kaldılar. Bunları ben poşetleyip buzluğa atacağım. Şöyle bir tane de konserve yaptım. Bunları ilerleyen günlerde size detaylı şekilde anlatacağım. Dolmamız pişti. Normalde dolmaların pişmesi 45 dakika ila 1 saat arasında sürer. Ben böyle 50-55 dakika orta pişmiş. Tenceremizin kapağını kapatalım, dinlenmeye bırakalım. Arkadaşlar sarmamız pişti. Bakın bu şekilde çok güzel, lezzetli. Ben bahar aylarında özellikle kışın da severiz ama biz bahar aylarında çok severim, yaparım. Şöyle yanında da cacığımız var. Bunun yanına çok güzel gider. Yapan yiyen herkese afiyet şifa olsun. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Thank you.